Herkese kocaman merhabalar. Yine bu videoda da size arabadan açılış yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim biliyorsunuz annem bana doğum günümde fıs fıslı mop almıştı. O bozuk çıkmıştı, size söylemiştim. Yenisini sipariş vereceğiz. O yüzden onu kargoya bıraktık Emin'le birlikte. Şimdi de ne evlerine gidiyorduk hayatım?
Tiny House olarak geçiyor.
Tiny House olarak geçiyor. İsmi neydi?
Tam bilmiyorum. Onu gidince bakacağız.
Onun ismini Esra ablam biliyor. Oraya gidiyoruz, Tiny House evlerine. Bakalım belki Esra ablamlar da düşünebilir orayı. Biz de düşünebiliriz gelecekte. Bir görelim bakalım, fikir olsun. Oradan da Esra ablamın hobi bahçesine gideceğiz. Size zaten söylemiştim birkaç video öncesinde hobi bahçesine size çekerim diye. Orada mangal yapacağız bu akşam. Bugünümüz de böyle olacak. Arkadaşlar şimdi geldik. Açamlara dikkat edelim. Yani burası daha tabii bitmemiş sanırım. Şöyle giriyoruz içeriye de. Şekil girdik. Size yakınlaştırayım. Şurada bir örnek ev var. Tabii daha inşaat bitmemiş. Böyle yürüyüş yolları yapacaklarmış. Bisiklet yolları. İşte çocuk parkı. Tam bitmiş hali nasıl olur bilemiyoruz. Burada park koymuşlar örnek. İşte yürüyüş yolu, bisiklet yolu olarak bunları koymuşlar. Adını size söyledim mi hatırlayamıyorum. Adı Köyüm İstanbul arkadaşlar. İlgilenecek olursanız sizlere de böyle bu şekil fikir olsun. Bizimkiler de burada buluştuk sonunda. Arkadaşlar biz bu römorklarla birlikte bu arsayı 90.000 TL biliyorduk ama sadece arsa 90.000 TL'ymiş. Yani şu içerisinde kalacağınız, oturacağınız evi ekstra 150.000 ücret karşılığı alıyormuşsunuz. Yani 240 bine geliyor. İşte elektriği, suyu nasıl oluyor onu da bilmiyoruz. Evet, size de fikir olsun. Arkadaşlar bakın burayı birisi satın almış ve bu şekil yapmış. Tabii bu bayağı büyük bir bahçe satın almış. Artık para durumunuza göre bunu sizler ayarlayabilirsiniz. Bir de şurada var alternatif. Buradaki de daha küçük.
Ben diyorum arsayı biz alalım, siz de evlerinizi alın koyun.
Ortak giderler olacak.
Böyle. Bu da daha küçük.
Mesela bu konteyner 94 bin.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle şurada banyosu var.
194.
Burada da mutfağı var.
Şuraya bir oturma grubu koymuş.
Yani ama bunlar plakalı, ruhsatlı o iki belgeleri.
Burada da bir oturma alanı var. Ama bu çekmeceler çekildiği zaman yatak oluyormuş aynı zamanda. İşte televizyonunu koymuş.
Yok o.
Bu şekil yapmış. Yani buraya aslında bir koltuk daha koyulabilir, açılan bir koltuk. O zaman 4 kişi rahatça yatılabilir.
Yok, burada normalde olması gereken güneş paneli.
Şöyle size bahçesini de göstereyim buranın.
Şey değil mi şura, bu şeyi yapıyorlar.
Örnek ev zaten burası.
Şey, evet, şey ateş
Bunu da böyle yapmışlar.
Ocak mı?
çukuru.
Ateş çukuru.
Evet.
Şey mi oluyor orası?
Bu şekil yapmışlar.
Görsel.
Evet, şimdi bahçeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Güzel ama bir o kadar da korkunçlar.
Buzağlara bak.
Ay, buzağlara bak.
Yeni doğmuş.
Arkadaşlar şimdi bahçeye geldik. Bakın böyle arabaları park edilen yer. Böyle. Şurası. Arkadaki manzaraya bakar mısınız? Harika gerçekten. Doğa harikası bir yer burası. Bakalım. Şimdi içeriye giriyoruz. Alışverişlerimizi de yaptık. Görüşürüz içeride. Şimdi size tavukları göstereceğim. İşte burada bir sürü tavuk var. Biz de şu taraftan şimdi içeriye giriyoruz. Evet, şimdi burası artık Esra ablanın parseli oluyor. Bakın şöyle dikmiş buraya bir şeyler. Bugün sulama günü.
Mangal nerede yakılıyor? Mangal burada mı?
Burası da. Buradan geçebiliyor muyuz? Burası yol mu artık? Herhalde yol.
Yol yol.
Buradan geçiyoruz. Yunus Emrecik. Burada bir sulu boya yapıyor. Bir de böyle kulübesi var. İçeride işte koyabiliyoruz bazı şeyleri. Burada bu şekil. Tabii şu an geç geldiğimiz için bir düzen oturtamayacağız. Hemen mangalı yapıp sucuklarımızı yiyeceğiz ve gideceğiz. Çünkü öyle köfte yapmaya, tavuk marine etmeye falan vaktimiz olmadı bugün böyle. Şimdi şurada mangalımız yandı. Sucuklarımızı da yedik arkadaşlar. Herkes hala yiyor.
Bak sucuk yiyoruz bak böyle. Bir tane batır Sena, bir tane ki acıdan.
Yok, acı yemem.
Bir tane.
Çocuklar da burada oynuyorlar.
Kaç tane acı almış?
Bakın bunlar çilek olacakmış.
Bir ezmiş mi ne olmuş? Bak çileklerim var. Burada büyüyecekler.
Nişantaşı.
Ha. Peki şu ne oluyor sarı olan?
Salatalık tatlıma. Şu fasulye.
En güzel para gelen yer o Hobbit yeri ya.
Sonra domates fidesi var.
Kadınlar birebir erkeklerin elindeki
Patlıcan fidesi var.
Oo.
Biber fidelerim var.
için oğlu.
Onun dışında da tohum olarak karpuz ektim. İşte fasulye ektim gene.
Kavun da var değil mi?
Kavun da ektim. Balkabağı ektim. Bakalım onlar da çıksın. Gün geçtikçe gene geldikçe görürüz onları da.
Evet. Dereotu da vardı geçen yıl.
Şu bölgeye yeşillik ekeceğim. Şu.
Evet, o masanın olduğu yere ekilmek ister.
O da 37 işte tek çocuk.
Buraya dereotu tohumu ekeceğim.
Eşim benim.
Evet.
İşte
Ramazan Bey'in oğlu.
Artık organiklerin tadına bakacağız yani biraz.
kayınvalidem yollamış. Maydanoz yollamış kayınvalidem. Maydanoz ekeceğim buraya. Gerçi onları belki büyük büyük saksılar alıp onlara da ekebilirim.
Ha bak şu komşular şeylerin üstüne dikmişler.
Çünkü evet.
İşte onun oğlu cerrah oldu ya, o da 30 işte hiç.
Tekerleklerin. Güzel fikir.
Bizim tekerlekler nerede acaba?
Çıkmaz, kimseyle konuşmaz.
Emrah'a sormak lazım.
Yemeklerimizi yedik ve burası <laughs> biraz yüksek kesim olduğu için bayağı soğuk. Hemen eve dönüyoruz yemeklerimizi yedikten sonra. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.